Selam. Bugün sizlerle aklımdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Başkası var mı? Başka enerjiler var mı? Neyle meşgul? Hayatındaki hengameler neler? Buna ilişkin bir açılım yapalım. Kısa bir açılım olacak. Pratik, böyle hızlı hızlı. Zaten biliyorsunuz tarotta enerjiler değişkendir. Şu anki gündemini sadece merak ediyoruz. Ona dair sorular soracağız. Sonunda da sizler için bir tane melek mesajı seçiyor olacağım. Şurada destemden melek mesajı seçiyor olacağım. Bakalım aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde neler var? Bunlara dair detayları şöyle hızlıca değerlendirelim. Evet. Aklımdaki kişi, sevgili aklımdaki kişi. <laughs> Hayatında şu an neler oluyor? Neyle meşgulsün? Neyle ilgilenmektesin? Sizler de enerjilerinizi gönderin. Bakalım bakalım neler olmakta. Bunları alacağım. Bakalım haber alamayanlar veya emin olamayanlar için neyle meşgul olduğuna dair gündemleri değerlendirelim. Kanala destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır ara vermiştim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Açılım fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Beğenirseniz, yorum yaparsanız daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Emeklerimizin karşılığını almış oluruz diye düşünmekteyim. Tamam. Evet. Keselim bakalım. beş kart alacağım buradan. Düşmüştü, almamıştım, tekrar geldi. Su kartları yoğunlukta. Ee, su üçlüsü, su ikilisi, su dörtlüsü sırayla gel. Toprak beşlisi ve ateş üçlüsü ile beraber. Bakalım açımızda, görüntümüzde bir sıkıntı var mı? Şöyle daha mı net? Daha mı bulanık? Sanki bulanık gibi geliyor görüntü bana ama şöyle yapsam. Şu an iyi sanki ya. Hani biraz kameramda sorun var ama iyi gibi sanki. Neyse hemen biz bakalım.
E, zaten ben kartları size söylüyorum. Su üçlüsüyle beraber bakın bir kutlama, bir düğün, bir mezuniyet, bir doğum haberi veya eğlenme ihtiyacı. Yani bir kutlama içerisinde aklınızdaki kişi belki yeni bir birlikteliğe başlamıştır <laughs> birçoğunuz için. Belki çevresindeki birinin bir doğum günü, bir kutlaması, bir eğlenceli bir aktivasyon içerisinde çevresi kalabalık, etrafı kalabalık, keyifli zamanlar geçiriyor. Bir taraftan böyle bir gündemi var gözüküyor. Bir taraftan da toprak beşlisiyle beraber maddi anlamda kıtlık, maddi sıkıntılar, para konusunda endişelenmeler, e, yani belki evle alakalı problemler, belki ev taşıyordur, evsiz kalmıştır, aradığı evi bulamamıştır veya maddi anlamda onu sıkıntıya sokacak bir takım gelişmeler yaşamıştır. Böyle bir gündemi var gözüküyor. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz kazanç. Yani kazancı yeterli olmayabilir, belki evle alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilir, maddi konuda yeterli olacak mı bunun kaygısını da taşıyor. Hani dış dünyada bir kutlama, bir eğlence olsa da böyle bir durum var ve su ikilisi bakın samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Yani sanki arkadaşlar ya sizinle ya da bir başkasıyla beraber bir ilişki başlangıcı, ilişkide güzel zamanlar, keyifli zamanlar, bir birlikteliğin başlangıcı veya bir birlikteliğin taçlanması gibi durumlar söz konusu. Böyle bir durum içerisinde görüyorum şu anki enerjilerde aklınızdaki kişi açıkçası. Tabii maddi kaygıları da devam etmekte ama bir taraftan da kaçırdığı bir fırsat var. Su dörtlüsüyle beraber kaçırılan bir fırsat, ilahi bir desteği, ilahi bir yardımı göremiyor. Aslında ne kadar su üçlüsü, su ikilisi modunda olsa da bir şekilde hoşnutsuz, tatminsiz ve mutsuz bir yerde bir depresif enerjiler içerisinde ve e, aslında gözlerini fırsatlara da açmak istemiyor. Bir şekilde kapalı enerjilerde ama yine de dış dünyada bakıldığı zaman eğlence, birliktelik, keyifli zamanlar, belki bir ortaklık, belki bir ilişki içerisinde kendisi. Burada bir kutlama var, burada bir doğum günü var, burada bir eğlence var ama bir yandan maddi konuları düşünürken bir taraftan da ne kadar dış dünyada güzel bir ortamda olsa da bir memnuniyetsizlik, bir tatminsizlik yaşadığını söyleyebilirim ve ateş üçlüsüyle beraber aslında artık bir tercih yapmak, hayatıyla ilgili önemli bir tercih yapmak sürecinde bolluk her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Yani sanki o onu hoşnut, hoşnutsuz eden, kaçırdığı fırsat neyse onunla alakalı da uzun vadeli bir plan yapma eğiliminde gözüküyor. Yani aslında çok kötü gelmedi. E, maddi sıkıntılar dışında çok da kötü gelmedi açıkçası. Şunun netliği biraz canımı sıktı ama. Neden böyle oluyor ya? Şurası bulanık gözüküyor ama şuralar net gibi. Neyse arkadaşlar. Yani ne yapsam da olmuyor. Belki de ışıktandır. Evet, hayatımda aslında keyifli zamanlar var gibi gözüküyor. Bakalım devam edelim.
Neler var? Hayatında neler oluyor? Yani eğer arkadaşlar siz bu kişiyle şu an görüşmüyorsanız, iletişiminiz yoksa birisiyle bir birlikteliğe başlıyor olma ihtimalini yüksek görüyorum. Veya birisiyle zaten evliyse, bir ilişkisi varsa, sizin bundan haberiniz varsa zaten biliyorsunuzdur. Statüko. Evet. Para ve meslekle alakalı bir sıkıntısı var. Evet, bir yola girmiş. Yani ilişkiyle alakalı, evlilikle alakalı, ilişkinin ciddi bir aşamaya taşınmasıyla alakalı bir yola girmiş. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. <laughs> Evet. Arkadaşlar, bu da nişane oldu ki sanki aklınızdaki kişi bir ilişkiyle alakalı bir yola girmiş. Yani e, ilişkinin ciddi bir aşamaya taşınması olabilir, nişan, söz, bir kutlama. Böyle bir şey var. Yani çok ilginç. Eğer hayatındaki kişi siz değilseniz bu başka birisi olabilir gibi gözüküyor. Bu konuya da çok iyimser bakıyor ama statüko ile alakalı, parasal konularla alakalı kafasını karıştıran şeyler var. Bir taraftan da kaçırdığı bir fırsat var. Onu da tekrar elde edebileceğini düşünüyor. Böyle de iyimser geldi. Biraz canım sıkıldı açıkçası. Yani gayet hayatına devam eden bir aklınızdaki kişi var. Bazen böyle geliyor. Bakalım, yani bunlar anlık enerjilerdir. Ee, kolektifte böyle bir enerji var arkadaşlar. Ben ne görüyorsam onu söylüyorum. Ne yazık ki. Ama tabii ki bu enerjiler değişebilir. Bizler yine bunu haftada bir çektiğimiz zaman ara ara sürekli aynı videoları çekmek istemiyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Farklı açılımlar da yapacağım zamanla. Ama şu an bu enerjide. Açılmalarla beraber. Evet, uyanıklık. Evet, yeniden doğuş ve doğuş. <laughs> Çok ilginç. Bakar mısınız? Yeniden doğuş ve doğuş. Bu nedir ya? Yani yeniden doğuyorum diyor. Bazı konularda uyanıklık yapıyor arkadaşlar. Özellikle bu ilişkiyle alakalı uyanıklık yaptığı bir durum var gibi. Sanki parasal konularla alakalı durumu ve gerçeği tam olarak yansıtmıyor bu kişiye veya size. Böyle bir durum sezinliyorum. Ve uyanıklık yaptığı bir durum var. Diyor ki e, belki de onunla ilgilenen, onu mutlu eden bir durum varsa artık yeniden doğuyorum. Küllerimden doğmaya başlayacağım dediği bir durum var. İlginç geliyor. Devam edelim. Yani ne yapıyorsun sen aklınızdaki kişi? Duygular da var aslında. Duygular yok değil ama uyanıklık yapıyor bir konuda da. Kime karşı uyanıklık yapıyor?
Evet, aşk konusunda. Allah Allah. Kupaların süvarisi, kupaların ikilisi. Oo. Oo. Arkadaşlar çok ilginç geliyor. Çok yoğun bir gündem var. Kupaların süvarisi, kupaların ikilisi, sonra minare kartıyla beraber en sonunda aşıklar. Yani sanki şu an şu an çok mutlu bir ilişki içerisinde. O çok seviliyor ve değer görüyor ama e, hayatında bir şeyler de bitecek. Bir şeylerden de vazgeçecek. Ya bu ilişkiden vazgeçip yeni bir aşkına gidecek, gerçek aşkına gidecek. Sanki iki seçenek var arkadaşlar. İki seçenek arasından tercih yapmak, gerçek aşkına kavuşmak istiyor. Ama buradaki durum da şu an çok keyifli. Çok güzel gidiyor her şey. Nasıl bitirecek? Allah Allah. Çok ilginç bir noktaya getirdi beni. Yani bu tabii siz de olabilirsiniz. Eğer sizseniz bazı şeylerden vazgeçerek devam etmek istiyor aşkına. Yeniden doğmak istiyor, sıfırdan doğmak istiyor. Aşk istiyor hayatında. Çok yoğun bir şekilde aşk istiyor. Aşkına kavuşmak istiyor. Evet. Havalardan geldi. Yani biraz pişmanlıkları, uykusuz geceleri var. Ee, pişman. Burada kaçırdığı bir fırsat vardı aşka dair. Ve evet, bir iletişim sağlayacak. Yani şu an bir aşk ilişkisinde ama aklı başkasında gibi alıyorum ben kolektifte ve onunla alakalı bir zafer. Bakın. Yani o kişiyle şu an çok mutlu bir ilişki içerisinde, evet. Şu anki gündeminde bu var. Ama onun aklı başkasında ve onunla alakalı zafer elde etmek istiyor. Aklınızdaki kişi çok şıp sevdi geldi arkadaşlar. <laughs> Kime niyetlendiniz böyle bakalım. Neyse. Şimdilik gündem bu kadar. Çok açık geldi. Kupaların ikisi burada da geldi, burada da geldi. Kupaların süvarisi, kupaların üçlüsü, kupaların dörtlüsü. Hep aşk yani gündemi şu an. Sadece maddi alanda statüko ile alakalı sanki e, o hayatındaki kişi her kimse ona biraz gerçeği farklı yansıtıyor. Böyle alıyorum. Bakalım. Melekler için size mesaj nedir? Baş melek Uriel geldi. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük sevgiye açılman olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamasızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim. Bu kişiyi eğer affedemiyorsanız bu ilişki iyileşecek ama önce onun tamamlaması gereken bir süreç var gibi geliyor. Ama zaten yakın zamanda bu süreç tamamlanacak. Aklınızdaki kişi bu bağlantıyı bitirmeye niyetli. Aklı hala o kaçırdığı fırsatta. Bakın üçlüler. İki kişi var aklınızdaki kişinin aklında. <laughs> Çok bariz geldi. Yani tabii ki hepiniz uyumlanmayabilirsiniz. Kolektifte bu enerjiler yoğundur. Ee, sizler e, uyumlanmıyorsanız e, hiç kabul etmeyin. O enerjiye dahil olmayın. Ama kolektif enerji bu şekilde arkadaşlar. Umarım doğru mesajlar doğru kişilere ulaşmıştır. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Beğenilerinizi sunarsanız yine e, öne çıkmama yardımcı oluyor beğenilerde. Bu kadar olsun. E, açılım fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Hoşça kalın.